Ben sana mecburum bilemezsin Adını mı gibi aklımda tutuyorum Büyüdükçe büyüyor gözlerin Ben sana mecburum bilemezsin İçimi seninle ısıtıyorum Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor Sokak lambaları birden yanıyor Kaldırımlarda yağmur koksun ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerine kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar elimde ufalanıyor, ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun, Ah, seni bilmiyor kimseler. Bilmiyor, bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerini ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem. Bu kurtlar sıfırasında zor belki. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem. Sus deyip adımla başlıyorum. İçim sıra kımılıyor gizli denizlerin. Hayır, hayır başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum bilemezsin.